İnşallah kurtaracağız seni abla.
İnşallah, teşekkür ediyorum. Hiç tanımadığınız insanlar için buradasınız. Allah razı olsun. Allah sizi düşürmesin. Böyle durumlara hiç bir yakınınızda düşmesin inşallah.
Amin ablacığım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok.
İnşallah Allah'ın izniyle seni buradan kurtarmaya elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız.
Allah razı olsun. Ben tam ümidimi kesmiştim biliyor musun?
Allah'tan ümit kesilmez abla ya.
Vallahi. Dedim artık bırakın uyuyacağım ben. Üşüyordum zaten de. Dedim uyuyayım. Hani ne olacaksa zaten olacak hiç. Kimse de gelmiyor, gitmiyor. Üstümüzden böyle geziyorlardı, geziyorlardı. Burası çok tehlikeli diye çok girmek istemediler herhalde. Onlar da haklı tabii.
Hepsi tehlikeli abla yani buradan çıksanız görseniz. Efendim.
Hilti geldi, şimdi jeneratör de gelsin.
Tamam ben buradayım ablayla beraberim.
Öyle.